Herkese merhaba, ben Profesör Doktor Mehmet Cengiz. RasyoLife Akademi bünyesinde vermekte olduğumuz sosyal medya eğitimlerine devam ediyoruz. Bugün sizlerle bir süt sığırcılığı işletmesinde günlük olarak üreme yönetiminden bahsetmek istiyorum. Günlük üreme yönetimi bir işletmenin uzun vadeli planlarını gerçekleştirebilmesi için çok önemlidir. Özellikle sürdürülebilirlik ve verimliliği sağlayabilmek için günlük olarak yapılması gereken rutin üreme faaliyetlerinin yerine getirilmesi gerekir. Ama bu faaliyetler bir düzen içinde ve gruplara yönelik, gruplara özgü bir şekilde yapılmalıdır. Bir süt sığırcılığı işletmesine baktığımızda bazı gruplarda inekler görürüz. Bunlar doğum sonrası 0. günle 30. gün arasında yer alan fresh grup inekler, 30 ile gönüllü bekleme süresi arasında bulunan beklemedeki inekler, gönüllü bekleme süresini doldurmuş artık tohumlamaya hazır olan hazır grup inekler, diğer bir grubumuz tohumlanmış gruptaki inekler ve gebe inekler olarak bölümlendirilir. İşletmelerde her grubun kendi fizyolojik düzenine göre bakım ve yönetim yapılmalıdır. Özellikle bir süt sığırcılığı işletmesine girdiğimizde sabah ilk yapılmasını önerdiğim iş östrus takipleridir. Yani inekler tohumlanmış, tohumlanmış olan inekler sütteki tohumlama sonrasındaki 21. gününü yaşıyor veya 22. gününü yaşıyor. Bu ineklerin çevirme ihtimalleri vardır. Bu ineklerin çevirip çevirmediğini mutlaka gerek sistem üzerinden gerekse gözle takip etmemiz gerekiyor. Yani bir işletmeye girdiğimizde biz sabah o gün çevirme ihtimali olan inekleri takip ederiz. Bunun ardından gebelik muayenelerini yaparız. Yani tohumlanmış ve gebe olup olmadığına karar vermemiz gereken inekler vardır. Daha önceki videolarımızda erken gebelik muayenelerinin öneminden bahsetmiştim sizlere. Biz işletmelerimizde teknik personelin kapasitesine veya yeteneklerine göre 28. günle 45. gün arasında ilk gebelik muayenesini öneriyoruz. Benim önerim özellikle ilk gebelik muayenesinin 28'de 33-35. günler arasında yapılmasıdır. Günlük olarak yapılmasını önerdiğim bir diğer muayene açık gruptaki ineklerin muayene edilmesidir. Açık gruptaki inekler ya tohumlanmış ama gebelik muayenesinde boş çıkan ineklerdir veya bekleme süresini doldurmuş, bazı işletmelerde hazır pozisyonda isimlendirilmeyen, açık pozisyonda isimlendirilen gruptaki ineklerdir. Yani tohumlanabilecek düzeydeki ineklerdir. Ne olursa olsun bu ineklerin ister gebelik muayenesinden boş gelsin, isterse gönüllü bekleme süresini doldurmuş olsun, bu ineklerin de muayeneye alınması lazım. Çünkü bu ineklerde gebe kalmama sebepleri bazen yumurtalık ve rahime bağlı olduğu gibi bazen başka bir hastalıkla da ilişkili olabilir.
Ne olursa olsun bu ineklerin gebe olmadığını bir an önce tespit etmemiz, ettikten sonra da tekrar bu açık statüde olacak ineklerin senkronizasyon programlarıyla tohumlanabilir hale getirilmesi gerekmektedir. Bu önemli bir iş yükünü oluşturur. İşte tam bu noktada açık olan ineklere yapılacak olan girişimler özellikle bir uzmanlık çalışması ister. Çünkü birçok işletmede bu açık statüdeki inekler bir süre sonra birikerek işletme içinde şişmeye ve sürüden çıkarılan inek sayısının artmasına sebep olmaktadır. Ardından işletmedeki açık olan inekler ile fresh gruptaki ineklerin muayene edilmesi lazım. Bu gruptaki inekleri muayene etmek bize önümüzde yürüdüğümüz laktasyon sürecindeki metabolik hastalıkları, yapılması gereken işlemleri veya ilerleyen laktasyonda tohumlanmış ama gebe çıkmamış veya hiç tohum almamış açık pozisyondaki ineklerin yönetim stratejisini belirler. Bu gruptaki ineklere yönelik tedaviler, hormonal senkronizasyonlar, varsa beslemeyle ilgili yaklaşımları belirleriz. Diğer bir grup muayenemiz ise gebelik sürecini yaşayan inekler üzerinedir. Yani bir ineğin gebe kalması sürekli gebe gideceği anlamına gelmez. İlk gebeliğini yaşamış olan ineklerin izleyen gebelik muayenelerinin de yapılması gerekir. Böyle bakıldığı zaman işletmede fresh dönemi, hazır ve beklemede olan grupları, tohumlanmış grupları ve gebe grupları muayene etme imkanımız bulunur. Biz işletmemizde düzenli olarak teknik personelimizden sabah bu iş düzeninde bir üreme yönetimi bekleriz. Çünkü fresh dönemi içerisinde meydana gelen bir metabolik hastalık bizim daha önce de bahsettiğim fertilite parametrelerimizi doğrudan etkiler. Yani açık gün süremizi uzatır, yıl sonunda da iki doğum arasındaki geçen süreyi de ekonomik olmayan sınırlar dışına çıkararak uzatır. Böyle bir durum işletmenin verimliliğini doğrudan etkiler. Diğer bir bölümde özellikle beklemede olan ineklerin önümüzdeki süreçte tohumlanacağını farz ettiğimizden acaba yumurtalık ve rahim fonksiyonları bu önümüzdeki tohumlama sürecine hazır mı diye muayene ederiz. Gerekli senkronizasyon protokollerini bekleme grubunda başlatabiliriz. Diğer bir grubumuz hazır olan, yani artık tohumlanması gereken ineklerdir. Bunların içerisinden tohumlanabilecek inekleri östrus muayenesiyle saptayabildiğimiz gibi işletmede var ise bir sürü yönetimi veya sürü takibi veya bir kızgınlık takibi yapabilecek bir altyapı varsa buradan da ineklerin kızgınlık gösterip göstermediğini takip ederiz. Gönüllü bekleme süresinden sonra bizim amacımız RasyoLife işletmesinde ilk 100 gün içinde bir tohumlama yapmaktır.
Eğer biz inekleri ilk 100 gün içinde bir tohumlama yapamayacak halde bırakırsak bu sefer doğum gebe kalma aralığı doğal olarak uzayacaktır. Bu nedenle SGS ilk 100 gün içindeki hayvanların mutlaka kendiliğinden tohumlanmazsa senkronizasyonlarla, hormonal senkronizasyonlarla tohumlamasını sağlarız. Bu bize doğrudan katkı verecek ve iki doğum arası süreyle açık gün süresini yönetebilme imkanı tanımaktadır. Diğer taraftan özellikle fresh gruptaki ve hazır bekleme gruplarındaki ineklerde sütte pike çıkışa bakarız. Yani ineğin normal şartlarda bizim uyguladığımız stratejide ilk doğum sonrasındaki ilk 30 günde 30 kilogramı aşma kuralı vardır. Eğer bir inek doğum sonrasındaki ilk 30 gün sonunda 30 kilogramı aşamıyorsa o inek mutlaka sağlık yönünden, genel sağlık yönünden muayeneye alınmalıdır. Günlük üreme takiplerinin yapıldığı diğer bir kısım ise close-up kısmıdır. Yani ineklerin doğumuna son 20 gün kala bulunduğu grup içerisindedir. Burada gördüğünüz gibi refah yönünden bir değerlendirme yapılması önemlidir. Öncelikli olarak ineklerin yatış ve yeme girişleri, yem tüketimleri çok önemlidir. Daha önceki videolarda bunlardan bahsetmiştik. Jinekolojik olarak, yani bizim günlük üreme takipleri olarak bakmamız gereken husus, burada ineklerin sancılanıp sancılanmadığı, memelerinin sütle kolostrumla dolup dolmadığı, yine bu dönemde herhangi bir meme hastalığının olup olmadığıdır. Ancak burada gözden kaçan, işletmelerde gözden kaçan en temel unsur başlayan doğumlar ve sancılanmalardır. O nedenle günlük olarak close-up bölümleri ziyaret edilmeli düzenli olarak sabah, öğle, akşam ve buradaki sancı takipleri düzenli olarak yapılmalıdır. Aksi halde başlayan bir doğum gözden kaçırılabilir ve yardım edilmesi gereken bir doğum süreci gözden kaçırılarak yavru kayıplarına ve anne kayıplarına sebep olabilir. O nedenle günlük olarak üreme takiplerimizin içerisinde mutlaka close-up kısmının ele alınması gerekiyor. Bir diğer videoda yine düveler kısmında size bahsedeceğim. Özellikle doğumu yaklaşmış düvelerin diğer düvelerden ayırt edilmesi lazım. Özellikle düve doğumları bizim için önemli bir sorun olduğundan dolayı close-up kısmına, yani yakın kuru kısmına, yani son 20 gün grubuna aldığımız düveler daha dikkatli bir şekilde takip edilmelidir. Değerli izleyiciler, bugün sizlerle bir süt sığırcılığı işletmesinde temel olarak uygulanması gereken günlük üreme takiplerinden bahsetmeye çalıştım. Tabii ki içerisinde birçok detay var. Vücut kondisyon skor takiplerinden, yürüyüş skorlamalarından, yaklaşım skorundan, yem tüketim tüketmediğinden, yine metabolik testlerden, bunların hepsini bu takipler içinde yaparız. Ancak burada anlaşılması gereken nokta, Genel olarak, makro olarak bir kuş bakışıyla sürüye baktığımızda grupları ve bu gruplarda yapılması gereken temel işlemleri belirleyebilmek ve bunları uygulatabilmektir. Bunlar uygulandığı takdirde küçük olan o jinekolojik ve günlük muayeneler bize zooteknik açıdan verimli bir işletme ortaya çıkarmamızı sağlıyor. Bu nedenle bu yaptığımız çalışmalarda temel bir yerden başlayacaksak, temel bir düzenleme başlayacaksak ve üreme yönetimiyle ilgili bir kural, bir konsept belirleyeceksek özellikle sürü içerisindeki inek gruplarının dağılımları ve bu dağılımlara özgü olan muayene yaklaşımlarını bilmemiz gerekiyor. İşletmelerde karşılaştığım en büyük problem bu günlük muayenelerin aksatılması sonucunda verimliliği gösteren parametrelerin normal sınırların dışına çıkması. Eğer bu dediğim temel yaklaşımlarda izlenecek olursa işletmelerde hem açık gün süresi, hem iki doğum arası süre, hem gebelik başına düşen tohumlama sayısı, hem östrus takibi düzenli bir şekilde yapılabilecektir. Bu noktada bütün işletmelerimize özet bir takibin yapılmasını öneriyorum. Değerli izleyiciler, bizleri izlediğiniz için, videolarımıza yorum yaptığınız için, bizleri yönlendirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Daha detaylı bilgi için mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı öneriyorum. Hepinize esenlikler dilerim.